Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere programsız otomatik olarak bilgisayar kapatma zamanlayıcısı nasıl ayarlanır bunu göstereceğim. İlk olarak bilgisayarımızın başlat menüsünde arama bölümüne çalıştır yazarak aratalım. Karşınıza çalıştır ekranı açılacaktır. Aynı işlemi klavyenizde bulunan Windows R kısa yolunu kullanarak da gerçekleştirebilirsiniz. Açılan çalıştır ekranını CMD yazarak tamam butonuna basalım. Karşınıza açılan sayfada yapmanız gereken işlem shutdown boşluk tire S boşluk tire F boşluk tire T yazdıktan sonra tekrar bir boşluk bırakarak bilgisayarınızın kaç saniye sonra kapanmasını istemiş olduğunuzu yazmanız yeterli olacaktır. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken dakika veya saat olarak değil saniye cinsinden yazmanız gerekiyor. Bilgisayarınızın 60 dakika içerisinde kapanmasını istiyorsanız 3600 yazarak Enter'a basmanız yeterli olacaktır. Bu süreyi siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Enter tuşuna bastıktan sonra bilgisayarınızın sağ alt köşesinde oturumunuz kapatılmak üzere şeklinde bir uyarı penceresi açılacaktır ve kaç dakika içerisinde kapanacağı da belirtilecektir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olarak kanalımıza destek olmayı unutmayın.